Kutsal Ramazan ayında Çin işgal yönetiminin Doğu Türkistanlı Müslümanların dini inançlarına hakaret ve onları aşağılamak amacıyla bira içme yarışması düzenlediğini biliyor musunuz? Şöyle desem acaba tepkiniz ne olurdu? on dokuz Mayıs Kadir Gecesi'nde Kaşgar'a bağlı Kargalık nahiyesi Caytere köyünde Kadir Gecesi'ne karşı Uygur Türklerini semt meydanına toplayıp burada kurulan bir mekanda bira içme yarışması tertip edildi ve ahali sabaha kadar süren yarışmayı seyretmek zorunda bırakıldı. Biliyor musunuz? Doğu Türkistan'da her alanda içki ve sigara satışı zorunlu. Müslümanlara ait lokantalarda dahil olmak üzere özellikle Ramazan ayında yemek çıkarmaları, içki servisi yapmaları zorunlu. Kapalı olan veya içki servisi yoklar bir daha memlekette mesleğini yapamayacaktır. Çin Komünist Partisi tüm bunları sözde modern kültür medeniyete öncelik etme faaliyetinin bir ayrıntısı olarak gerçekleştirdiklerini iddia ediyor. Peki modernlik nedir sizce? Toplumun tamamı Müslüman olan bir bölgede hele ki Ramazan ayında düzenlenen bu tür içki müsabakaları mı? Veya hangi toplum olursa olsun kutsallarına karşı hakaret ve aşağılama amacı güden organizasyonlar mı modernlik oluyor? Oysa Uygur Türkleri isminden de anlaşıldığı gibi uygar bir toplumdur. Ki bunun modernlikle alakası olmadığını en akılsız insan bile anlayabiliyor. Peki ya nedir bu? Tüm bunlar Müslüman Uygur Türklerine modernlik kisvesi altında yapılan dini ve etnik dönüştürme, Çinlileştirme ve asimilasyon uygulamaları kapsamında dayatılan zulüm politikasıdır. Ama dünya bunu görmezden geliyor. İyi ki varsınız, siz görüyorsunuz ve mazlum Doğu Türkistanlıları duanızda unutmayın. Allah bize yeter.